Bir uygulayıcı travma hastasının baş ve boyun stabilizasyonunu sağlar. Diğer uygulayıcı eldiven giyer, hastaya uygun boyutta nazofarengeal kanül seçilir. Uygun ölçü burun kanadı kenarından kulaktaki tragus çıkıntısına kadar olan mesafedir. Kanülün distal ucuna kayganlaştırıcı jel veya su sürülerek ıslatılır. Burun ucu nazikçe yukarı kaldırılarak burun delikleri görünür hale getirilir. Tüpün distal ucu doğru eğim ile burun deliğinden yavaşça sokulur. Nazofarengeal kanül burun deliği içinde hava akımı sağlanana dek hafifçe döndürülerek ilerletilir. Hava akımının varlığı kontrol edilir.